Kardeşim işte ne olursa olsun gene de özlüyor insan. Hiç nefesini boş yere yorma Ahmet'im. Neyini özlüyorum, niye özlüyorum bilmiyorum ki. Özlüyorum işte. Hani her hafta halı saha maçında yenilip ertesi hafta yine o sahaya çıkmaya benziyor benimkisi. Ben ya oyunun kendisini seviyorum ya da maçı kaybetmeye o kadar çok alışmışım ki koymuyor artık. Giden gidiyor ya kardeşim. Sen zannediyor musun ki kalan kalabiliyor? İlk o gidiyor lan. Gitme demiyor ya. İlk o gidiyor lan.
Parça parça olmuş gönlüm, kırılmış bir kadeh gibi yerde.
Nerede ne yapıyorlar acaba sevdiklerimiz, sevgililerimiz? Onlar da bizim için ne yapıyordur acaba diyorlar mıdır lan?
Mutlulardır herhalde.
Onlar da mutlu olsunlar da. Varlığımızla mutlu olamayanlar yokluğumuzla mutlu olsunlar ki bir sike yarasın gidişimiz.
İçkimizi hatırladım, yan yana aynı masada.
Şimdi ne yapar kim bilir, hangi yerlerde dolaşır ah.
Hangi
Şimdi ne yapar kim bilir, hangi yerlerde dolaşır.
Murat, yaşanan onca şeye, pay edilen ekmeğe, birlikte ilk defa dinlenen şarkılara,
Ceptekini üleştirmeye, başlı kıçlı yatmalara, doma akan odalarda kurulan hayallere,
ilk aşklara,
ilk reddedilişlere,
salondaki çekyatta yattığımız eş dost gezmelerine,
sırf ucuz olsun diye yediğimiz ketçaplı pilavlara lan,
yoklukta içtiğimiz mantarı hep içine düşen şişesinden ucuz şarap,
kaçak binilen trenlere, esnaf lokantalarına,
görüşmediğimiz arkadaşlara, ayrıldığımız sevgililere,
alayına isyan değil işte kardeşim, alayının şerefine içiyoruz lan. Hadi, hadi, can cana,
can cana.
şerefe.